Herkese merhabalar. Vlog'a hoş geldiniz.
Onu gördü.
Ay annem YouTube mu izler? Benim, şey, o benim over şey. Annem dün.
Neyse. Evet. Ondan sonra bana
Yolu Avrasya'dan veriyor ama.
Versin.
Okey.
Versin.
Bizim için problem yok yani.
Ayağa kalkma bir daha da top oynayama. Hayatın bitsin ya. Orospu çocuğu ya. Bak.
Evet.
Instagram'ınızı alabilir miyim acaba?
Bugün de hava ne kadar kötü değil mi? <laughs> Ondan sonracığıma dur bekle başka bir konu açayım.
Ya, yanımda arkadaş aradı. Arkadaşın ilk söyledi. E ayrıldın mı, geliyor mu? Bunu konuşmuş onlar. Ve ben kaldım.
Queen, waiting for something to make me that green. I lead to Sound. Think that I finally made it out loud. Think that I'm finally speaking out now.
iki, üç, dört ve beş. Oha, yarı yarı.
Hayatta açmaz. Benden de nefret ediyor. Sadece kaşlarımı
Kamerayı bekliyorum.
Bence kötü olsa artık
Bunları sen kısa filmlerine koyuyorsun değil mi o? Oo, çok güzel yapıyor.
Çok güzel. Dedin ya geçen.
Sayaç hayatım.
Video çekiyor.
Yer kaldı mı? Geç.
Nerede?
Futbol şeyi gibi. Göremiyorum şu an.
Telefon orada.
Allah biliyor bu.
Tamam tamam yeter.
Evet, videoydu.
Tamam. Eyvallah. Ben kadeh alabilir miyim?
Alacaksın. Dur dur ben mi dur.
Sonu da Ben mi? Böyle giderse.
Gerçekten
Çok seviyorum. Çekmekten gerçekten keyif aldığın için çok seviyorum yani.
Bunun ne oldu galiba. Bana sorduğun şey.
Hepinize
Ya!
Hepsine kişiye özel notlar yazacaktım ama çok üşendim. Ve değer misiniz emin olamadım.
Kırmızı olabilir mi?
Everybody look to the left. Everybody look to the right. Evet Hülya. Money, money, money. We don't need your money.
Son elli.
elli saniye mi?
Niye, niye? Tam orada yedi nokta bir deprem
Ben de ben de. on iki saniye sonra başlıyoruz, tamam mı?
üç, iki, bir.
Birini öptüm. Öptün mü?